Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi e, Danang, e, Danang merkezden Hue'ye e, otobüs bileti aldım ve e, Sleepy Bus ile oraya gidiyorum. Hue'ye. E, Şimdi yolda bazı arkadaşlarla karşılaştık yabancı. Hatta şu anda yanımda ot- yanımdaki koltukta biz bayağı böyle sohbet ediyoruz karşılıklı. Ee, az önce bir olaya şahit oldum. Onu anlatmak istiyorum size. Tuvalete gittim burada. Hani otobüs e, bekleme yerinde tuvaletler olur ya böyle küçük. İnanın daha girmemle bir dakika oldu. Dan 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 diye kapıyı birisi çaldı. O kadar korktum ki zannettim ki bir şey oldu yani. Ve o yanımdaki iki, iki kız da yabancı işte onlar da tek başına dünyayı geziyorlarmış. Ve gördüler ve onlar da doğal olarak insan olarak çok tepki verdiler. Ne yapıyorsun falan. Ben çünkü bir anda çıktım böyle tuvaletten ne oluyor falan diye. Hiçbir şey olmamış gibi yüzüme bile bakmadı. Beni itekledi, içeriye girdi ve benden önce o yanındaki kızlar gördüler herhalde yalnız olduğumu da. O kadar çok tepki gösterdiler ki hatta şey dedi, biz konuştuk yani bu konuyla ilgili. Ee, geziyorum Vietnam'ı ve e, doğru düzgün kibar bir insana rastlamadım. Hayalet gibi bakıyorlar bize. Yani bir şey soruyorsun yüzünü çeviriyor falan. Ee, yani burası ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar güzel yerleri olsun sırf bu insanlar yüzünden ben kesinlikle burada yaşamayı düşünmüyorum. Yolculuğum, tatilim harika, ona bir şey demiyorum ama gerçekten insanlar, e, bu Vietnam'daki insanlar sizin hayatınızı zorlaştırabiliyor. Abartmıyorum bakın birebir şahit olduğum olay, yan tarafında şimdi çekmek istemiyorum hani ayıp olmasın diye sonuçta. Ee, ve e, iki kişi de aynı şeyi söyledi yani dedi ki biz e, sonuçta bizim ailemiz yok, buraya tek başımıza geliyoruz ve onlar da görüyor ve elimizde bir sürü valiz var. Ee, ve bir de üzerine böyle davranıyorlar, yardımcı olmak yerine çok e, komik ve e, itici yani bir daha da buraya gelmeyi düşünmüyoruz dediler. Ben de aynı şekilde dedim yani şimdi Hue'yi sonra Hanoi'yi falan gezeceğim. Böyle birkaç yeri falan gezeceğim. Ama ondan sonra ben de tabii ki de bir kez olur, bir daha olmaz. Çünkü benim için insanların e, davranış şekli, bana davranış şekli nasıl olması çok önemli ki zaten Siem Reap'i bu yüzden en çok tercih ediyorum. E, böyle bir şeye şahit oldum işte hiç hoş değil. Gerçekten hiç hiç hoş değil. Davranış şekilleri. Ha bir de özür dilememesi falan yani böyle çok kabaydı gerçekten. E, bunu da paylaşmak istedim sizinle.